Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Birkaç gün içerisinde kapına gelecek enerji kim? Bakalım. Kim bu insan? Hı. Söyleyeceğim şimdi, bekle. Kendi hainliği yüzünden, kendi yaptığı oyunlar yüzünden, kendi e, karaktersiz davranışları yüzünden şu anda sana uzak kalmış ama hiçbir şekilde umudunu kaybetmeyen, e, şu anda oturup yalnız bir şekilde kara kara düşünen, genel olarak bu insan yalnız bir insan. Çevresinde ne kadar insan olursa olsun bu insanın e, yalnızlık, yalnızlığı yani seven bir insandır, anladın mı? Çok böyle e, kendi iç dünyasına ya da ne bileyim e, kalbine, e, gönlüne insanları çok fazla yaklaştırmayan bir yapısı var. Yakın zamanda senin kapına gelecek enerji bu. Şu anda ya mental olarak engeller var aranızda ya da gerçekten birbirinizi engellemiş olabilirsiniz bu kişiyle. Peki. Tamam. Niye geliyorsun? Niye geliyor? Çünkü seni seviyor. Peki niye o zaman hainlik yaptın madem seviyorsun? Artık ne yapmışsa orada? Onu kıskandığım için, onu kaybetme korkusu yaşadığım için. Çünkü onun güçlü bir karakter olduğunu biliyorum. Onun asil bir karakter olduğunu biliyorum. Burada güçlü bir kadın var. E, beyler kendinize göre yorumlayın. İmparatoriçe enerjisi var burada. Yani bu kolay kolay elde edilmeyecek bir kadın ve kaybettikten sonra da arkasınca çok ağlanacak bir kadın enerjisinden bahsediyor. E, o yüzden de senin... Peki bu nasıl bir taktikti? Ne yapmaya çalıştın? Yani onunla diyor e, oyunlar oynadım. Burada sana adeta bir salıncak yaşatmış olabilir. Anladın mı? Gel git, bir var bir yok. Yani seninle akıl oyunları oynamış olabilir. Peki sonuç? Ya işte güzel zaman geçirmiş olabilir seninle. Güzel, e, buluştuğunuz zaman seninle çok güzel zamanlar geçirmiş olabilir. E, kendini çok güzel hissettirmiş olabilir. Ama sonrasını getirmemiş olabilir. Ama bu süre içerisinde de bu, bu hareketleri yaptığı, işte sana karşı bu taktikleri uyguladığı süre içerisinde bu dangalak kendisi sana sırılsıklama aşık olmuş da işte kendi kazdığı tuzağa yani kendisi düşmüş diyebiliriz. Evet ve bu enerji senin yakın günler içerisinde kapına dayanacak, eli kulağında. Çünkü çok fazla bu kararlı burada. Tam kesin eminsin değil mi bu kararından, verdiğin karardan? Kesinlikle emin. Emin yani, emin. Verdiği karardan emin. Kesinlikle. Çünkü karmiksiniz. Karmiksiniz. Sizin daha hikayeniz bitmemiş, tamamlanmamış. Kesinlikle gelecek. Bekle.